Sen Çal Kapımı dizisindeki rol arkadaşlıkları aşka dönüştüğü iddia edilen Hande Erçel ve Kerem Bursin kameralara yansıdı. Geceyi birlikte geçiren ikili sabah ayrı ayrı arabalarla sete giderken görüntülendi.
Ünlü oyuncular Hande Erçel ve Kerem Bursin, uzun süredir aşk iddiaları gündemi meşgul ediyordu. Rol aldıkları dizide yakınlaştıkları konuşulan ikili, iddiaları güçlendirecek görüntüyle magazin dünyasında bomba etkisi yarattı. Fox T V ekranlarının M F Yapım imzalı dizisi Sen Çal Kapımı'da rol alan Hande Erçel ve Kerem Bursin, magazin kulislerinde dönen iddiaya göre güzel oyuncunun evinde geceyi birlikte geçirdi. Ancak sabah birlikte görüntü vermemek için ayrı ayrı arabalara binen ikili, kameralardan kaçamadı. Görüntünün paylaşılması sonrası aralarındaki aşk iddiaları daha da güçlenen Erçel ve Bursin, konuyla ilgili herhangi bir açıklama yapmadı.